Hayır. Uyarı, tuttuğum takım e, şey olacak. Ne? E, şey evet. E, şey olacak. Hmm, kara olacak. Ha ha ha, şampiyonluk bende. Neden? Ya ben de böyle bir sorun olmazdı. Eh, gene adilliği kabul ettik. Büyük. Ben neredeyim? Anas. Konyalıyız biz. Ömrümüzü feda ettik gençler uğruna. Hmm, ben eskiden burada değildim. Burası da neresi? Okey, sorry. Kasımpaşalıyız biz. Bize bu... Ne ara küme düştük? Pardon, düşmedik. Oo. Oo, bak. B J K en büyük gene mi? Ya bir. Sonra Galatasaray'ın önündeyim. Lan ne alakası var? Ben de önündeyim. Keşke sizin... Keşke kötü transferler yapmasaydım. Kasımpaşalıyız biz. Galata Paşa dep. Ap. Anasını. Akhisar gene burada. Yo, ben gene azalmışım. Antalya yüzünden. Yo, gidecektim ben az daha. Yok anasının gözü. Hı. İyi ki ben gitmedim. Gaziantep için. Ya ben ne ara küme düştüm? Ben de. Ben de yeni geldim. O sırada gittim. Geldim. Ya. Süper Lig bay bay. Mersinliler oka düştü. on altı on yedi sonuçları. Gene be, gene şampiyon olduk. Ne oluyor lan bize? Gene kötü transferler yaptım. Ya oğlum Okan sen ne yapıyorsun? Gene senden öndeyim. Ayağım. Fener sen dur dur, ben seni yeneceğim. Gene adilliği kazandık. Bir gün şampiyon olacağız la. Ya oğlum ben buraya nasıl yükseldim? yirmi çalan. Bu hırsız. Akhisar. Yo, geri yükseldim. Konya. Konyalılar gitti. Karabük. Ben iki saattir buradayım. Yo, ben hiç küme düşmüyorum lan. Ne oluyor bana? Ya ama. Ana. Aa. Gaziantep'ler küme düştü.
Fener dedim. Aa, Fener dedim lan sana birinci olacağım diye.
Oho. Aras Aras bak Aras. Aras bak.
Sen koyacağım şimdi bir tarafına o çocuğu.
Şunu. Ha.
Lan yeter Fener, çok küfür ettin. Arret. Or. Bu küfür etmeye devam etsin. Ben zaten şampiyonluktaydım. Gene beşinciyiz. Ya
Ellerini versene.
Aa. Oğlum bana ne oluyor asıl ya? Oğlum neden biz aynı yerdeyiz hala? Çünkü çünkü zaten her şeyi bilmiyorsun sen. Yeter artık. Dam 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 dam. Küme düşmeye hazırım. Lan neden ben? Neden biz? Süper Lig elvedaya. Az kalmışım he. Yerimi çalan kişiden nefret ediyorum. <laughs> Oha la anasının gözü. on sekiz on dokuz maç sonucu. Gene şampiyonuz. Başakşehir sen orada ne yapıyorsun? Fener'i alt üst ettim. Fener'in nerede olduğunu biliyor musun Galatasaray? Ya? Gel sana göstereyim. <laughs> Oğlum sakin ol ya. Onu geberteceğim. Aa, o sefer o yerimi çaldı. Ay anasını. Bu arada sen benim gene yerimi çaldın. Hayır, ben Antalya'yım ve Antalya yer çalar. Bugün dünyanın en iyi günü. Ah, ah hell no. Gene mi buradayım ben? Ya anasının gözü aşağıya bak. Ne? Ya Kasımpaşalıyız derken vallahi bu... Bugün dünyanın en kötü günü. Süper Lig. Bye. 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 on dokuz yirmi maç sonuçları. Türk'ün lacivertine, İstanbul'un en gençine. Bak bak burada maçlar söylüyor. Biz bok parçası gibi buradayız.
Aras neredesin?
Ya ne oluyor ya? Fener benim altımdasın ya. Gene mi?
Neredesin?
Seni geberteceğim. Gözümüze bak, gözümüze, gözümüz kör olmuş. Yes. Aslında Göztepe'nin altındayım. Neden yes diyorum ben?
Şuraya oku, şunu okuyuver, şunu. Şunu okuyuver.
Neden? Ya an...
Şunu okuyuver.
Beşiktaş ne yapıyorsun ya la?
Evet.
Vallahi ben yendim adamım.
Evet, çok
Benim yüzümden değil. Hep şu Rize yüzünden. Bak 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 şurada.
Yarın şurayı mı okutacak? Aras.
Zurt.
Ya gene mi? Fener kardeş. Beni hamsi sandılar. Hamsi yaptılar. Arkadaşlar bu video burada bitmiştir.